Umutlu da bakalım.
Peki.
Programı olumlu kapatalım.
Peki.
Haftanın 5 gününde günde 30 dakika yürüyüş yapabilirsek kalp damar hastalıklarına yakalanma riskimiz %19 düşüyormuş. Bu düşüyormuş dediğim uluslararası araştırma, Dünya Sağlık Örgütü araştırmaları.
Peki.
Haftanın en az 4 günü her gün 30 dakika yürürsek diyabet riskini %60 azaltabiliyoruz. Yani biz olumlu taraftan baktığımızda biraz elimizde hareket edersek hareketin karşılığında biz ödülü alıyoruz insan sağlığı olarak. Bu arada yine güzel bir sürpriz hazırlamış arkadaşlar. Sabahleyin bunu keşfettik hep birlikte. Türkiye'de bir web sitesi var Sağlık Bakanlığı'nın. Onu sanıyorum yansıtacaklar ekrana.
Şu anda ekranda, evet.
Fizikselaktivite.gov.tr. İnanılmaz keyifli. Şöyle keyifli, çocuklara kadar uzanmış bir eğitim seti var. Online her şey görülebiliyor. Hareket et dediğimizde Dünya Sağlık Örgütü'nün de bütün önerileri şu. Çocuk yaşta, küçük yaşta başlamak zorundayız sağlıklı olmaya. Son veriyle kapatıyorum. Çok çarpıcı bir yine analizi görmüştüm sabahleyin. 2-5 yaş arası çocuklar günün 3.4 saatini televizyon, bilgisayar, internet başında geçiriyor.
Doğru.
6-11 yaş çocuklarımız, yani bu pandemiden ayrı yapılmış bir araştırma. Pandemide bunu yargılayamayız. Ama 6-11 yaş çocukları günün 6 saatini televizyon, ekran karşısında veya işte bilgisayar karşısında. Çocuklarımıza hareket etmeyi küçük yaşta öğretmemiz lazım diyorum. Herkesi de dünya için hareket etmeye, karbon salınımını azaltmaya ve kendi sağlığı için hareket etmeye çağırıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok yani süre yetmedi ama önemli noktaları paylaştık.